Başkanım.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Gücümüzü sizden alıyoruz. Daha fazla çalışma isteğimiz sizlerin sevgisini, saygısını görünce artıyor. Çok daha fazla artıyor. İyi ki diyoruz, Allah bize bu onurlu milletimize hizmet etme şansı verdi. Mersin'de Mersinlere, hemşerilerimize ben ve çalışma arkadaşlarım hizmet etmekten her zaman mutluluk duyuyoruz. Her zaman onur duyuyoruz. Biz de sizleri çok seviyoruz, çok sayıyoruz. Bugün bizim için özel bir gün. Çünkü günün konusu annelerimiz bizim için özel. Her insan için özel. Ayrımsız her insan için özel, her canlı varlık için özel. Anne çok değerli. Tüm annelerimizin gününü kutluyorum. Annelik duygusunu hisseden kadınların gününü kutluyorum. Duygu taşımak da, annelik duygusu taşımak da anne olmadan bunun hasletini bir kadın bünyesinde taşıyorsa bu da çok değerli bir özelliktir. Herkesin Anneler Günü'nü bir kez daha kutluyorum. Bu vesileyle bugün Çölyak'tan müzdarip ailelerimizle bir aradayız. Sizlerle fırsatını bulduğumuz her imkanı değerlendirip bir araya geliyoruz. Ve mutlu da oluyoruz. Zaten sorunları, dertleri paylaşarak azaltabiliriz. Varsa bir mutluluğumuz, onu da paylaşarak çoğaltabiliriz. Vatandaşımızla sizlerle bir araya gelmek bizim için dünya malına değer. Sizlerin sevgisini, sizlerin saygısını şuramızda, yüreğimizde hissetmek dünyanın malına, makamına, her şeyine değer. Bunu tüm samimiyetle, tüm kalbi duygularımla söylüyorum. Sağ olun, var olun.
Mersin Çölyak Glutensiz Beslenme Derneği'ne başkanımız nezdinde tüm emek eden yönetim kurulu üyeleri, tüm üyelere teşekkür ediyorum. Elbette bizler sizlerin belediyesi olarak yanınızda oluyoruz ama biz de bu güzel projeleri hayata geçirmek için emek veren, gayret sarf eden ve iletişim kuran sizin derneğiniz. Ve onun sayın başkanı ve gerçekten cevval yöneticileri. Bildiğiniz gibi ailelerimize düzenli glutensiz gıda dağıtımlarını yapıyoruz. Çölyak hastalığı raporu olan ve talepte bulunan bireylere her ay 16 adet 250 gram glutensiz ekmek, 3 kilogram glutensiz un dağıtımı yapılıyor. Bu da devam edecek. Toplamda her ay 827 ailemize 13.232 adet glutensiz ekmek ve 2481 kilogram glutensiz un dağıtımı yapılıyor. Yapılmaya da devam edecek. Bugüne kadar da toplamda 781.248 glutensiz ekmek proje başladığı günden bu yana 70.425 kilogramda glutensiz un dağıtımını gerçekleştirdik. 2022'den bugüne kadar da bildiğiniz gibi Ramazan ayında glutensiz gıda kolisi dağıtımı yapıyoruz. Bugüne kadar 3000 adet glutensiz gıda kolisi dağıtımını gerçekleştirdik. Bundan sonra da her Ramazan döneminde bu çalışmaları sürdüreceğiz. Glutensiz kafe ve marketimiz faaliyete girdi. Bunların tabii ki sayıları artacak. Kasım 2024'te açtığımız Yenişehir Topraktan Tezgahı pazar yerinde yer alan marketimiz glutensiz kahvaltılıklar, börek, tatlı, pizza, lahmacun, makarna, ekmek ve atıştırmalıklar yerinde tüketiliyor ya da paket olarak alınabiliyor. Kooperatif marketlerde ve belediye kafelerinde kasa önünde glutensiz ürünlerin satışı başladı. Yakında hepsi glutensiz lahmacun, mantı, ekmek sıcak üretimde başlayacak.
Bazı özel hastalıklara da toplumun farkında olmadığı. Az önce Sayın Başkanımız, Sayın Vekilimiz bu konuya değindi. Kendilerinin üzerinden değindi. Ama doğru bir tespit. Toplumun önemli bir kısmı bu tip eksikliklerin, rahatsızlıkların farkında dahi değil. Bu sorunların farkında dahi değil. Zaten farkındalık haftası, bugüne dair toplantılar, etkinlikler, paneller toplumu bilinçlendirme adına, toplumun bütün kesimlerin bu sorunların çözümünde sorumluluk alma adına çok önemli çalışmalar. Bugün burada sizlerle toplantı halindeyiz ama televizyon ekranlarından bizleri izleyen binlerce insan belki de bu konudan bir haber. Şu anda bizi izlerken bundan haberdar oluyor. Bu sorunun varlığından haberdar oluyor. Yine fenilketonuri hastaları için düşük proteinli gıda paketi dağıtımına başladık. Fenilketonuri bildiğiniz gibi önemli bir sorun. Bu tip eksikliği olan yurttaşlarımız ömrünün sonuna kadar hayvansal protein alamıyor. Yine onkoloji hastası çocuklarımız için özel paketlerimiz oluyor. Onlara da ayrı bir destek sunma gayreti içerisinde oluyoruz. Yani toplumumuzun yüz yüze kaldığı, belki sayısal olarak toplumun önemli bir kesimini ilgilendirmese de ancak sorunla karşı karşıya kalan bireylerimizi ve ailelerimizi derinden yoran ve üzen konular hangi konu olursa olsun Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yurttaşlarımızın yanında olacağız. Yine Sayın Başkanımız Abdurrahman Yıldız az önce önemli bir konuya değindi. Herkes belediye başkanlığını yol yapmaktan ibaret, imar düzenlemelerini yapmaktan ibaret ya da temizliği, park bahçelerin bakımını yapmaktan ibaret görmesin. Belediyecilik vatandaşla iç içe olmak.
Belediyecilik toplumun her sorununda yanında olmak. Bakın biz sosyal politikalarda Türkiye'de adından sıkça söz edilen bir belediye haline geldik. Türkiye'nin dört bir yanında belediyecilik konusu olduğu zaman, sosyal belediyecilik konu ise Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin uygulamalarına mutlaka değiniliyor. Ve bizi de mutlu ediyor, örnek alınan projelerimiz oluyor. Bugüne kadar ama eğitim konusunda, ama sağlık konusunda, toplumsal diğer konuları içeren 100'den fazla sosyal politikalar konusunda proje hayata geçti. 360 derece ana karnından ölüme kadar. Eğer Mersin Büyükşehir Belediyesi ana karnındaki çocuğu düşünüp annesine hamile sütü gönderiyorsa daha çocuk birey doğmadan onunla ilişkisi başlıyor. Vatandaş ana karnında belediyeyle ilişki kurmaya başlıyor. Ölene kadar. Allah acı vermesin. Allah herkese sağlıklı bir yaşam nasip etsin. Ama her nefis bir gün bunu tadacak. Herkes ölecek. Ve yine belediyemiz, yine Büyükşehir Belediyesi vatandaşımızın en acılı gününde yanında olmalı. Doğumunda da o doğan bebeğe götürdüğü bezinden hijyen malzemesine kadar içinde koyup götürüp annesine bıraktığı bebek paketinden vefat ettiğinde definine kadar, duasına kadar, misafirlerini cenazeye gelen, taziyeye gelen insanlarımızı ağırlamasına kadar belediyemiz düşünmek zorundadır. Bu hem insani bir vazifedir, hem idari bir vazifedir. Bunu yapmak zorundadır. Belediyeler sadece yol yapmıyor demek. Sadece toplu taşımanızı yapmıyor. Elbette onu da yapıyoruz. En güzelini yapıyoruz. Kaymak gibi yollarınızı da yapıyoruz. Türkiye'nin en genç filosunda, belediye otobüslerimizde, Türkiye'nin en ucuz toplu taşıma araçlarında seyahat etme imkanı da buluyorsunuz. Yaylalarımıza kadar, köylerimize kadar, en ücra köşelerimize kadar. Ve Mersin, bunu bir belediye başkanı olarak ben söylemiyorum. Ben duyuyorum ve gurur duyuyorum. Mersin'in çehresi değişti. Mersin daha güzel bir kent oldu. Mersin daha yaşanabilir. Herkesin yüzünün güldüğü bir kent oldu. Bunu Mersin'e gelen, dışarıdan gelen, uzun süredir gelmeyip, belki 5 yıldır, 10 yıldır gelmeyip Bu süreden sonra gelenler de söylüyor, ilk kez ziyaret edenler de söylüyor. Geçtiğimiz günlerde biri anlatıyor. Diyor ki, şehir dışından misafirim geldi. Bana şunu söyledi. Mutlaka ekonomik kriz dip yapmış Türkiye'de. Artık gerçekten insanlara yaka çırptırıyor, yaka silktiriyor. Ama Mersin'de genelde insanların yüzü gülüyor diyor. Mersin'de böyle bir algı var. Ve Mersin zor bir yerdir. Mersin Türkiye'nin dört bir yanından gelen, bakın şurada sizlere nerelisiniz, kökeniniz nereli desem daha doğru olur. Çünkü hepimiz Mersinliyiz artık. Herkes Mersinliyim desin. Bu aidiyet duygusunu taşısın. Ben Diyarbakırlıyım, Urfalıyım, Antepliyim değil. Ben Mersinliyim, Mersinliyim. Bunu demek zorundayız. Aidiyet hissetmek zorundayız. Mersin'i onun için tanınmıyor diye şikayet ediyoruz. Biz Mersinliyiz ama kökenimiz, kömecimiz, kökümüz nere olursa olsun biz Mersinliyiz dediğimiz noktada Mersin'i yüceltiriz. Bizim etnik yapımız, inanç grubumuz, yaşam biçimimiz ne olursa olsun hepimiz, ama hepimiz bu ülkenin onurlu, şerefli birer yurttaşıyız. Bizim bir kimliğimiz var. Türkiye Cumhuriyeti kimliği. Biz Türk milletiyiz. Nokta. Biz Ay Yıldızlı Albayrağın çatısı altında Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde giden Türk milletiyiz. Etnik kökenimiz ne olursa olsun. Bizi yok etmek isteyenler, bizden hesabı olanlar, bizim güçlenmemizi istemeyenler doğal olarak bizi bölecek, parçalayacak, sonra da bizi müstemleke edecek. Bu mümkün değil. Bizim genlerimizde yok. O nedenle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygı duyuyoruz. Bir asır önce 7 düvele karşı hayır dedi. Türk milleti asla esaret altında yaşayamaz. Bizim damarlarımızda akan kanda böyle bir genetik kodlama yok. Biz hür, bağımsız yaşamayı evvel eski kendimize ilke edinmişiz. Bundan sonra da aynı duygu ve düşüncelerle gideceğiz. Mersin'i hep beraber kucaklayacağız. Parti bir yana kalsın.
Bir partinin çatısı altında, amblemi altında Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bana oy verdiniz. Teşekkür ediyorum. Belki de bugüne kadar benim partime oy vermek nasip olmamış yurttaşlarımız da verdi. Ama biz biliyoruz. Bizim güzel dilimize, bizim kardeşlik anlayışımıza, adalet anlayışımıza, eşitlik anlayışımıza, hizmetimize, garibi gurebayı kalbimize, gönlümüze bastığımız için, herkesi düşündüğümüz için, herkesi sevdiğimiz için bu desteği verdi. Böyle bir desteği alıp sizlere hizmet etmemek, sizlerin güvenini boşa çıkarmak, sizlerin karşısında başımızı öne eğmemizi gerektiren kötü işler yapmak mümkün mü? Asla. Allah nasip etmesin. Başımızı öne eğdirecek kötü bazı işlerin içerisinde belediyemizin olması bizi ölümden çok daha fazla, ölümden çok daha fazla perişan eder. Bu nedenle Mersin halkıyla beraber bugüne kadar olduğu gibi herkesle ama herkesle birlik içerisinde, beraberlik içerisinde önce Mersin'imiz için, sonra ülkemiz için, insanlık için çalışmaya, çalışmaya, çalışmaya devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sayıyorum. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.